Merhaba arkadaşlar, diziler konumuza devam ediyoruz ve son iki dersimize gelmiş bulunmaktayız dizilerde. Bu dersimizde geometrik dizi göreceğiz ve bir sonraki dersimizde de geometrik dizilerde ilken terim toplamını gördükten sonra dizileri noktalamış olacağız. Biliyorsunuz son iki dersimizde aritmetik dizi üzerine konuştuk sizinle. Aritmetik dizi dediğimiz kavram ardışık her iki terim arasındaki farkın eşit olduğu dizilerde. Şimdi geometrik dizi kavramı adı altında göreceğimiz dizilerde ise ardışık her iki terim arasındaki oran aynı olacak arkadaşlar. Burada da o tanımı yazdık. Bakın, ardışık her iki terimi arasındaki oranı aynı olan dizilere geometrik dizi denilir. Aritmetik dizide ne demiştik? Tekrar söyleyelim. Ardışık her iki terim arasındaki fark aynıydı değil mi? Şimdi burada aritmetik dizilerle geometrik dizileri hep kıyaslayarak anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu şekilde taşlar daha iyi yerine oturacaktır ve birbirlerine karışmayacaklardır. Şimdi madem ki burada her ardışık terim arasındaki oran aynı, o zaman arkadaşlar aritmetik dizide tanımladığımız gibi burada da bir pozitif tam sayı olarak n ifadesi tanımlarsak ve r de reel sayı olmak üzere ben ardışık her iki terimi oranladığım zaman bana ortak bir çarpan verecektir. Çünkü aslında oran demek bir çarpma işlemi demektir. Bunu aritmetik dizide nasıl tanımlamıştık? Ardışık her iki terim arasındaki fark aynı olduğu için a n artı birden a n'i çıkardığımızda d ortak farkını veriyordu bize. Şimdi ise oranladığımızda r ortak çarpanını veriyor. Ortak çarpanı r sembolüyle gösteriyoruz. Aritmetik dizide de ortak farkı d sembolüyle göstermiştik. Şimdi yine hatırlayacak olursanız aritmetik dizi konumuzun girişinde sizlere aritmetik dizinin genel terimini ezbere değil ispatlayarak göstermiştim. Burada da arkadaşlar geometrik dizinin genel terimini yine ispatlı bir şekilde anlatacağım ve aritmetik diziye çok benziyor bakın. Orada da tanımladığımız gibi şöyle a n eşittir a bir, a iki, a üç nokta nokta a n şeklinde terimlerden oluşan bir dizi tanımlayalım. Ve bu bir geometrik dizi olsun arkadaşlar. Bu durumda a birden a ikiye geçerken ben bunu R gibi bir ortak çarpanla çarpmış olayım. Her iki terim arasındaki oran R olmuş olsun yani. Yine o zaman a ikiden a üçe geçerken de R ile çarpmış olacağım değil mi? a üçten a dörde de R ile çarpacağım. A n eksi birden a n'e geçerken de R ile çarpacağım. Bunu aritmetikte nasıl anlatmıştık? a birden a ikiye geçerken D ekliyorduk. Buradan buraya geçerken D ekliyorduk. Yine a üçten a dörde geçerken D ekliyorduk. A n eksi birden a n'e geçerken de D ekliyorduk. Ve aritmetik dizide arkadaşlar şöyle yazmıştık genel terimimiz değil mi? a bire bağlı olarak a n eşittir a bir artı n eksi bir çarpı d şeklinde tanımlamıştık. Şimdi gelelim bunu geometrik dizide nasıl oluşturacağız bu genel terimi, onu görelim. Arkadaşlar a bir dediğimiz terim zaten birinci terimdir ve a bir'dir değil mi? a iki terimini şimdi ben a bir cinsinden yazacağım bakın. a birden a ikiye geçerken kaç tane r ile çarpıyorum? Bir tane. Yani a biri bir defa r ile çarptığım zaman a iki oluyormuş. O zaman a bir çarpı r şeklinde yazabilirim. Peki a üçte a biri kaç kere r ile çarpıyorum arkadaşlar? Bakın a birden a üçe giderken bir, iki kere r ile çarpmış oluyoruz değil mi? Dolayısıyla şöyle yazacağım. a bir çarpı r çarpı r. Yani r çarpı r ne demektir? R kare demektir.
O zaman buraya R üzeri iki yazacağız. Bakın iki R değil. Aritmetik dizide A üçü A bir cinsinden nasıl yazmıştık? A bir artı demiştik. Bakın A birden A üçe giderken bir, iki tane D ekliyorduk değil mi? O zaman iki D şeklinde yazıyorduk. Burada toplayarak gittiğimiz için iki D oluyor. Burada çarparak gittiğimiz için R kare oluyor. Aradaki farka dikkat edelim. A dördü de yazalım arkadaşlar. A dört eşittir A bir çarpı bakın A birden şuraya A dördü de ekleyelim. A dörde giderken bir, iki, üç kere R ile çarpıyorum. O zaman R küp olacaktır. Nokta nokta nokta. Şimdi A n'i yani genel terimi oluşturuyorum bakın. Aritmetik dizide bu şekilde demiştik. Bakalım geometrik dizide nasıl olacak? Şimdi yine aritmetik dizide hatırlayacak olursanız arkadaşlar indisler arasında bir ilişki kurmuştuk D'nin katsayısıyla. Ne demiştik? Soldaki indisten sağdaki indisi çıkardığımız zaman D'nin katsayısını tespit ediyorduk değil mi? üç eksi bir ikiyi veriyordu bize. Bakın aynı olay geometrik dizide de geçerli. ikiden biri çıkarın arkadaşlar bana neyi veriyor? R'nin kuvvetini veriyor. üçten biri çıkarın R'nin kuvveti ikiyi veriyor. dörtten biri çıkarın R'nin kuvveti küpü veriyor. O zaman arkadaşlar ben burada A n'i A bir cinsinden yazacak olursam çarpı diyorum R üzeri ne olacak? N'den biri çıkarın N eksi bir şeklinde olacaktır. İşte arkadaşlar bu da geometrik dizinin A bire bağlı genel terimidir. Bu da aritmetik dizinin A bire bağlı genel terimiydi. Evet, geometrik dizinin A bire bağlı genel terimi bu şekilde. Şimdi bununla alakalı birkaç alıştırma sorumuz var. Bunları görelim arkadaşlar. İlk sorumuzda bize diyor ki ilk terimi yetmiş iki, ortak çarpanı bir bölü iki olan bir geometrik dizinin dördüncü terimini bulunuz diyor. Aritmetik dizide de benzer soruları çözmüştük arkadaşlar ve size şunu söylemiştim. Bunları sembolik olarak da yazın. Yani ilk terim dediği neydi? A bir'di. Dolayısıyla A bir eşittir yetmiş iki diyorum. Ortak çarpan R demekti. Yani R eşittir bir bölü iki. Neyi soruyor bana? Dördüncü terimi A dört nedir diyor. Şimdi A dördü A bire bağlı olarak yazabiliyorum arkadaşlar değil mi? Nasıl olacak? A bir çarpı soldan sağa indisler farkı nedir? dört eksi birden üç. Demek ki R küp yazacağım buraya. A biri biliyorum yetmiş iki olarak. R'yi de biliyorum bir bölü iki olarak. Tabi bunun küpünü alacağız. A dördü buluyoruz. Buradan A dört eşittir yetmiş iki çarpı bir bölü sekizden A dört eşittir dokuz olarak bulunmuş oluyor. İkinci sorumuzda bize pozitif terimli şu diziyi vermiş arkadaşlar ve geometrik dizi deniliyor. C değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar yine aritmetik dizide de şunu söylemiştim size. Bana böyle açık şekilde terimleri verilen dizilerde ben ne yapıyorum öncelikle? Bu terimleri sembolleriyle yazıyorum. Yani üç nedir? Birinci terimdir. Dolayısıyla A bir üç yazıyorum. A iki A olacaktır. A üç B olacaktır. A dört C olacaktır ve A beş de kırk sekiz olacaktır. Şimdi bana neyi soruyor? C'yi, yani A dördü bulacağım değil mi? Yine bakın aritmetik dizide size bir not tutturmuştum arkadaşlar. Ne demiştik? Bir terim bulacaksam benim neye ihtiyacım vardı aritmetik dizide? Başka bir terime ve ortak farka. Burada da aynı şekilde arkadaşlar ama geometrik dizide ortak fark değil ortak çarpan olacak değil mi? Yani başka bir terime ihtiyacım var, bir de ortak çarpanı. Peki ortak çarpanı bulmak için neye ihtiyacım var? Aynı aritmetik dizideki ortak fark gibi burada da iki farklı terime ihtiyacım var. Onları da bana vermiş arkadaşlar bakın. Öncelikle A bir ve A beşi kullanarak ortak çarpanı bulacağım. A beş eşittir A bir çarpı R üzeri kaç olacak? İndisler farkı dört olduğu için dört olacaktır. A beş kırk sekiz eşittir A bir üç çarpı R üzeri dört. on altı eşittir R üzeri dörtten neyin dördüncü kuvveti on altıdır? ikinin. Dolayısıyla ortak çarpanınız iki geldi. Şimdi ben neyi arıyordum? A dördü yani C'yi. Bu durumda A dört eşittir. Bakın ister A biri kullanın ister A beşi fark etmez. A biri kullanırsak A bir çarpı R üzeri üç şeklinde yazacağım. Buradan A bir üçtü, R de iki idi, ikinin küpü oldu. Yani A dört ifademiz ne geldi arkadaşlar? üç çarpı sekizden yirmi dört olarak bulunmuş oldu. Evet, şimdi bir notumuz var. Aynısı aritmetik dizilerde de vardı. Bu not arkadaşlar bizi aslında şundan kurtarıyor bakın. Genel terim oluştururken A bire bağımlı oluşturmuştuk ya hem geometrikte hem aritmetikte ilk aşamada. Ancak her zaman A biri bilemeyeceğiz değil mi? Her zaman bize A bir verilmeyecek. Başka bir terim verilecek, bambaşka bir terim sorulacak. A bir ile hiçbir işimiz olmayacak. İşte arkadaşlar burada A bire olan bağımlılıktan kurtulup her terimi başka bir terim cinsinden yazabiliyoruz. Mesela aritmetik diziden hatırlayalım öncelikle. Ben A sekizi A beş cinsinden yazacağım aritmetik dizide. O zaman arkadaşlar ne yapıyorum? Soldaki indisten sağdaki indisi çıkarın. sekiz eksi beş üç mü yaptı? üç D ekliyordum değil mi? Bakın bu şekilde yazabiliyorduk. Şimdi geometrik dizide nasıl yazacağım? A sekiz eşittir A beş çarpı sekiz eksi beş üç mü? R üzeri üç şeklinde yazacağım. Aynısı geometrik dizide de geçerli. Burada anlatılmak istenen şey bu aslında. Evet, şimdi bununla alakalı bir sorumuz var. A N geometrik dizisinde bana A üçü ve A altıyı vermiş, A on değerini soruyor arkadaşlar. Öncelikle yine neye ihtiyacım var bir terimi bulmak için? Başka bir terime, bir de ortak çarpana. İki tane terim biliyorum. O zaman ortak çarpanı bulabilirim. A altı eşittir A üç çarpı R üzeri indisler farkı üç yapıyor. A altı yüz doksan iki eşittir yirmi dört çarpı R üzeri üç. Şunlar sadeleşirse burada sekiz kalacak. sekiz eşittir R küpten R eşittir iki olarak bulunuyor. Şimdi A onu oluşturacağım. A on eşittir. A altıyı kullanalım arkadaşlar. İndisi ona daha yakın. A altı çarpı R üzeri on eksi altı dört yapacaktır. Buradan A altı yüz doksan iki ile çarpı R üzeri iki yani iki üzeri dört yapacak. Buradan A on eşittir yüz doksan iki çarpı on altı yaptı. Buradan da A on eşittir üç bin yetmiş iki olarak bulunacaktır. Evet, yine aritmetik dizilerde bahsettiğimiz bir not burada da karşımıza çıktı arkadaşlar. Neydi o? Sonlu bir geometrik dizide baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin çarpımı birbirine eşittir. Bakın aritmetik dizide ne diyordu? Baştan ve sondan eşit uzaklıktaki terimlerin toplamı birbirine eşittir diyordu. Neden? Çünkü aritmetik dizi toplamsal bir diziydi. Geometrik dizi ise çarpımsal bir dizidir. Mesela yine aritmetik diziden öncelikle hatırlatma yapayım. A iki artı A sekiz neye eşitti arkadaşlar? A dört artı A altıya eşitti değil mi? Bakın bunu bir de şöyle yorumlamıştık. İndisler toplamı eşit olan iki terimin toplamları birbirine eşittir. İndisler toplamı burada kaç yapıyor? iki artı sekiz on. Burada da dört artı altı on yapıyor. Ve bunu size ispatlamıştık da arkadaşlar. Hepsini A bir cinsine dönüştürmüştük. Şimdi bunun Aynısı geometrik dizide de geçerli ama dediğimiz gibi geometrik dizi çarpımsal bir dizi olduğu için bunları çarparak yazacağız. Yani A iki çarpı A sekiz eşit olacak A dört çarpı A altıya. Hatta bakın üşenmeyelim, bunu da ispatlayalım arkadaşlar. Gerçekten bu çarpımların eşit olduğunu görelim. Yine hepsini bir tane terimin cinsine dönüştüreceğim. Mesela A bire dönüştürelim. A ikiyi A bir cinsinden nasıl yazarım? A bir çarpı R üzeri bir şeklinde yazarım değil mi? Çarpı A sekizi de A bir çarpı R üzeri sekiz eksi bir yedi olarak yazarım. Eşittir A dördü A bir çarpı dört eksi bir R üzeri üç. A altıyı da A bir çarpı R üzeri altı eksi bir beş şeklinde yazarız. Şimdi sol taraf A bir çarpı A birden A birin karesi yaptı. Çarpı R çarpı R üzeri yediden R üzeri sekiz yaptı. Sağ tarafta A bir çarpı A birden A birin karesi R üzeri üç çarpı R üzeri beş R üzeri sekiz yaptı. Bakın sol sağ eşit geldi arkadaşlar. Demek ki gerçekten indisleri toplamı eşit olan ya da baştan ve sondan eşit uzaklıkta bulunan terimlerin çarpımları aynı aritmetik dizideki toplamları gibi birbirlerine eşittir. Şimdi yine burada başka bir meseleye değinmek istiyorum arkadaşlar. Aritmetik diziden hatırlatarak başlayacağım öncelikle. Bakın şurada demiştik ki A beş artı A beşte de indisler toplamı on yapıyor değil mi? Ve arkadaşlar şu ikisini alalım bakın. A dört artı A altı eşittir A beş artı A beş nedir? iki tane A beştir. Bu ikiyi karşıya atarsam A beş eşittir A dört artı A altı bölü iki şeklinde gelmişti. Ve buna ne demiştik arkadaşlar biz? Aritmetik ortalama demiştik değil mi? İki tane terimi toplayıp ikiye böldüğümde bunların ortalamasını, yani ortancasını ya da aritmetik ortalamasını bulmuş oluruz. O da A beş oluyor. Şimdi aynısını geometrik dizide düşünelim. Bakın A iki, A sekiz, A dört, A altıda indisler toplamı on ya. Bunda da A beş çarpı A beş bunlara eşittir. Çünkü bunların da indisleri toplamı on. Şimdi yine şu son ikisini baz alalım arkadaşlar. A dört çarpı A altı eşittir A beş çarpı A beş mi oldu? Buradan A dört çarpı A altı eşittir A beşin karesi oldu. Her iki tarafta karekök alıyorum kareden kurtulmak için. Bu durumda A beş eşittir A dört çarpı A altının karekökü oldu. Bakın bu da nedir arkadaşlar? İki tane terim çarpıyorum ve ikinci dereceden kök alıyorum. Geometrik ortalama demektir bu. Aritmetik dizide ne demiştik? Konu başlığımız aritmetik dizi ve karşımıza çıkan aritmetik ortalama. Burada da konu başlığımız geometrik dizi ve karşımıza çıkan geometrik ortalama. Demek ki arkadaşlar ben bir terime eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımının karekökünü aldığımda o terimin kendisini elde ediyorum. Mesela bakın A sekiz, A sekizden iki adım öncesi nedir? A altıdır. A sekizden iki adım sonrası nedir? A ondur. Bu ikisinin çarpımının karekökü bana A sekizi verecektir. Bakın eşit uzaklıktalar. iki eksik iki fazla. Bu her zaman böyledir arkadaşlar. Aritmetik dizide de toplamlarının yarısı şu şekilde birbirlerine eşittir. Evet, şimdi bununla alakalı iki tane alıştırma sorumuz var burada. Bunlara göz atalım. Bana geometrik bir sonlu dizi tanımlanmış. A N biçiminde ve A çarpı D artı B çarpı C toplamını bulunuz diyor. Arkadaşlar yine bakın bu terimleri sembolleriyle yazalım. Bu A bir, bu A iki, bu A üç, A dört, A beş ve A altı şeklinde olacaktır değil mi? Bakın A bir ile A altının indisleri toplamı nedir? yedi. A iki ile A beşin yedi, A üç ile A dördün yedi. O zaman ben şöyle yazabilirim. A bir çarpı A altı eşittir A iki çarpı A beş, o da eşittir A üç çarpı A dört şeklinde yazabiliriz. İndisler toplamı eşit olduğu için çarpımları da eşittir. Burada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. İster aritmetik olsun ister geometrik dizi olsun. Kontrolümüzü her zaman nasıl yapıyoruz? İndisleri toplayarak yapıyoruz. Bakın geometrikte de indisleri toplayarak yapıyoruz. Ama ne diyoruz? Çarpımları birbirine eşittir. Aritmetikte de toplamları birbirine eşittir. Aradaki farka dikkat edelim. Şimdi A bir ve A altıyı bana ne vermiş? otuz iki ve bir bölü dört. O zaman otuz iki çarpı bir bölü dört eşittir. A iki ve A beş nedir? A çarpı D eşittir. A üç ve A dört nedir? B çarpı C. otuz iki bölü dört sekiz yaptı, eşittir. A çarpı D eşittir B çarpı C. Bakın A çarpı D ne geldi arkadaşlar? sekiz geldi. Artı B çarpı C ne geldi? O da sekiz geldi. Bunları toplarsak cevap on altı olarak bulunacaktır. Diğer sorumuzda da bize A N bir geometrik dizi olarak tanımlamış ve şu üç terimin çarpımı altmış dört ise A üç değerini bulunuz diyor. Arkadaşlar A iki ve A dörde dikkat edin. A iki çarpı A dört neye eşittir? İndisler toplamı altı olduğuna göre A üç çarpı A üçe eşittir değil mi? Bakın bunun da indisleri toplamı altı. O zaman arkadaşlar ben burada A iki ve A dört yerine A üç çarpı A üç yazabilirim. Bir de ortada A üç var. Onu da ekleyelim. Eşittir altmış dört oldu. Bu durumda üç tane A üçün çarpımı nedir? A üçün küpüdür. Eşittir altmış dört. Hangi sayının küpü altmış dörttür diye düşünüyorsun? A üç eşittir dört olarak bulmuş oluyoruz. Evet, şimdi geldik Ergi Yayınları'nın bu konuyla alakalı olan kavrama düzeyi dokuz numaralı testinin sorularına. Birinci sorumuzda A N'in bir geometrik dizi olduğu söyleniyor ve iki terimin oranı verilmiş arkadaşlar. Bu durumda A bir otuz iki ise A beş değeri kaçtır? Arkadaşlar hatırlarsanız aritmetik dizide size şunu söylemiştim. Mesela A sekiz eşittir A beş artı üç D'ydi ya. Biz burada A beşi karşıya attığımızda A sekiz eksi A beş eşittir üç D. Yani iki terim arasındaki fark bana her zaman ortak farkı verir demiştik. Aradaki indis farkı kadar da ortak fark vardır demiştik. Şimdi aynı olay geometrik dizide de geçerli. Mesela A sekiz eşittir A beş çarpı R küp müdür geometrik dizi olarak düşündüğümüzde? O zaman A beşi karşıya atın arkadaşlar. A sekiz bölü A beş ne olacak? R küptür. Bakın ne demiştik tanımda? Ardışık iki terim arasındaki oran aynı olan diziler geometrik diziydi değil mi? Burada da arkadaşlar iki terimi oranladığımda bana ortak çarpanı verir. Ve indisler farkı kaçsa o kadar ortak çarpan var demektir. O zaman arkadaşlar şurada verilen oran bana aslında direkt ortak çarpanı veriyor. Yani nedir? R üzeri indisler farkı ne? üç. O zaman R küp eşittir bir bölü sekizden R eşittir bir bölü iki olarak tespit etmiş oluyoruz. Şimdi bir terim biliyorum, başka terim arıyorum. O zaman A beş eşittir A bir çarpı indisler farkı dört olduğu için R üzeri dörttür. Buradan A beş eşittir otuz iki çarpı bir bölü ikinin dördüncü kuvveti olacak. Yani otuz iki çarpı bir bölü on altı. Şunlar da sadeleşirse A beş eşittir iki olarak bulunmuş olacaktır. Yani cevabımız E şıkkı. İkinci Sorumuzda A N geometrik dizi olmak üzere ilk üç terimi bu şekilde tanımlanmış arkadaşlar. Buna göre dizinin dördüncü terimi kaçtır? A dördü soruyor yani bize. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Neye ihtiyacımız var? Bir kere x'i bulmalıyım ki terimleri tespit edeyim. İkincisi de ortak çarpana ihtiyacım var. Öncelikle arkadaşlar x'i bulmak için şu bilgiyi kullanabiliriz bakın. A bir ile A üçün indisleri toplamı kaçtır? dörttür değil mi? O zaman şunu yapabilirim. A bir çarpı A üç eşittir A iki çarpı A iki değil midir? İndisler toplamı eşit. Bu durumda A bir yerine x artı iki yazıyorum. Çarpı A üç yerine x eksi üç yazıyorum. Eşittir. A iki çarpı A iki A ikinin karesi değil midir? Yani bunun tam karesini alacağız. Dolayısıyla x eksi birin karesi olacak. Bunları çarptığımız zaman x kare eksi x eksi altı oldu. Burada da tam kare alırsak x kare eksi iki x artı bir oldu. X kareler gitti. X eşittir yedi olarak bulunmuş oldu. O zaman arkadaşlar terimlerimizi bulduk demektir bu durumda. A bir kaç olacak? X yerine yedi yazarsam dokuz olacak. A iki altı olacak. A üç de dört olacaktır. Şimdi ortak çarpanı oluşturalım. Herhangi iki terimi seçmeniz yeterli. Mesela A iki ile A biri seçelim. A ikiyi A bire oranladığımda R üzeri indis farkı kaç? biri verecek bana. A iki nedir? altı, A bir dokuz. O zaman arkadaşlar altı bölü dokuz eşittir R olacak. Sadeleştirme yaparsak R eşittir iki bölü üç olarak tespit edilecektir. Şimdi dördüncü terimi yani A dördü oluşturabilirim. A üçü seçelim. Fark etmez. Üçünden birini seçmeniz yeterli. A üç çarpı indisler farkı bir olduğu için R üzeri bir olacak. Buradan A dört eşittir. A üç nedir? dörttür. Dolayısıyla dört çarpı iki bölü üçten sekiz bölü üç olarak dördüncü terimi bulmuş olacağız. Üçüncü sorumuzda A N bir geometrik dizi. Bana şu iki terimlerin toplamları verilmiş. Dizinin ortak çarpanı yani R nedir diyor arkadaşlar. Şimdi madem ki R'yi bulacağım, o zaman arkadaşlar şu iki yazılımda da hepsini aynı terim cinsine dönüştüreyim ve R'ler de ortaya çıksın. Mesela iki eşitlikte de bütün terimleri A bire dönüştürüyorum. Birinci eşitlikte A bir zaten A bir'dir. Artı diyorum A üçü nasıl yazarım A bir cinsinden? A bir çarpı indisler farkı üç eksi birden iki yaptı. R kare oldu. Eşittir dört diyoruz. İkinci eşitliğe geliyorum. A ikiyi A bir cinsinden nasıl yazarım? A bir çarpı R üzeri iki eksi birden bir yazarım. Artı A dördü A bir çarpı dört eksi birden R küp yazarım. Eşittir altı. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki eşitlikte bakın iki terim var ve ikisinde de A bir'ler ortak. A bir parantezini alırsam bir artı R kare gelecek. Eşittir dört. Aşağıda da yine iki terimde de A bir'ler ortak. A bir parantezini alırsam R artı R küp gelecektir. Eşittir altı. Dikkat ederseniz ikisinde de A bir çarpanı var ve benim A bir ile hiçbir işim yok. Ben direkt R'yi arıyorum değil mi? O zaman arkadaşlar bu ikisini taraf tarafa oranlayayım ve şu A bir'ler gitsin. Bu durumda yukarısı bir artı R kare. Aşağıda da bakın R'ler ortak. Dolayısıyla R parantezini alırsam bir artı R kare gelecektir. Eşittir. Bunları da sadeleştirirsem iki bölü üç oldu. bir artı R kareler de gitti. Bu durumda bir bölü R eşittir iki bölü üç geldi. Eşitliğin her iki tarafını da çarpmaya göre ters alıyorum. R eşittir üç bölü iki olarak bulunmuş oluyor. Yani cevabımız E şıkkı.
Dördüncü sorumuzda A N geometrik dizi olmak üzere bana böyle bir eşitlik vermiş. A iki değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu sefer de arkadaşlar madem A ikiyi soruyor, o zaman şu eşitlikte her şeyi A ikiye dönüştüreyim. A altı dediğim nedir? A iki çarpı R üzeri altı eksi ikiden dörttür. Eksi bu zaten A iki böyle kalsın. Bölü A dördün karesi var bakın. A dört nedir A iki cinsinden? A iki çarpı R üzeri dört eksi ikiden ikidir. Bir de bunun tam karesi var şöyle. Eksi bu da zaten A iki olduğu için böyle bırakalım. Eşittir bir bölü üç. İse diyelim. Yukarıda bakın iki terimde de A ikiler ortak. O zaman A iki parantezini alıyorum ve R üzeri dört eksi bir oluyor. Bölü aşağıda da arkadaşlar şu ifade nedir? A ikinin karesi çarpı R üzeri dört değil midir? Bakın şu kareyi ikisini de üstüne verdik kuvvetine. Dikkat ederseniz burada da iki tane A ikinin karesi var. O zaman A ikinin karesi parantezine alırsam soldan R üzeri dört gelecek, eksi sağdan da bir gelecektir. Şu R üzeri dört eksi birler gitti mi? Eşittir şunu da yazalım bir bölü üç olarak. Bu durumda A iki bölü A ikinin karesi eşittir bir bölü üç oldu. Pay kısmındaki A iki paydadaki A ikinin bir tanesini sadeleştirecek ve bir bölü A iki kalacaktır, eşittir bir bölü üç. Her iki tarafta çarpmaya göre ters alırsam A iki üç olarak bulunmuş olacaktır. Yani cevabımız D şıkkı. Beşinci sorumuzda E sayısı doğal logaritmanın tabanı olmak üzere bir A N geometrik dizisi için A biri E, A yediyi de E üzeri dört vermiş arkadaşlar. Bana şu ifadenin değeri kaçtır deniliyor. Bakın ifademde A on dokuz yani on dokuzuncu terim var. Bunu oluşturmak için arkadaşlar ortak çarpana ihtiyacım var. Ortak çarpan içinde iki terim bilmem lazım. Zaten biliyoruz onu da. O halde arkadaşlar şöyle yazıyorum. A yedi eşittir A bir çarpı R üzeri yedi eksi birden altı olacaktır. A yedi E üzeri dörttü. E üzeri dört eşittir. A bir de E idi. E çarpı R üzeri altı oldu. Şu E ile buradaki dört tane E'den biri sadeleşecek ve E küp eşittir R üzeri altı geldi. Şimdi bu böyle dursun. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Bana sorulan ifade logaritma içerisinde ln, onun da içinde A on dokuz var. A on dokuzu A bir cinsinden yazacağım veya A yedi cinsinden de yazabilirsiniz. Fark etmez. Biz A bir cinsinden yazalım. A bir çarpı on dokuz eksi bir on sekiz yapacak. Yani R üzeri on sekiz gelecektir. Buradan logaritma içerisinde ln içerisinde A bir E'ydi yerine yazdım çarpı. R yerine de ne yazacağız arkadaşlar? Bakın ben burada R üzeri altıda bıraktım. İsterseniz siz devam ettirip R'yi de tespit edebilirsiniz ama şöyle yapabiliriz bakın. R üzeri altıyı biliyorum ya. E on sekizde altıya tam bölünebiliyor. O zaman ben bunu şöyle kuvvetin kuvveti şeklinde parçalayabilirim bakın. R üzeri on sekizi. R üzeri altı üzeri üç nedir? R üzeri on sekizdir. Bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Şöyle bir parantez daha kapatacağız. Şimdi tekrar yazıyorum. Logaritma içerisinde ln, onun da içinde e çarpı R üzeri altı yerine e küp yazarsam şurası e küp oldu. E küpün de küpünü alırsam e üzeri dokuz oldu. Ve buradan logaritma içerisinde ln e üzeri on oldu. Logaritmadan hatırlayın arkadaşlar. Tabanda ne var burada gizli? Ln'in tabanında e var. Bunun da kuvvetinde gizli bir var. Kuvvetleri bölerek dışarı alıyorduk değil mi? Üstteki kuvveti alttaki kuvvete bölerek. Bu durumda logaritma içerisinde on ln e oldu. Ln e neydi arkadaşlar? birdi. Bu gitti. Şu parantez fazla oldu, kafa karıştırmasın. Bu durumda içerisi on kaldı sadece değil mi? E logaritma on nedir? Tabanda gizli on var. onun kaçıncı kuvveti ondur? bir. Dolayısıyla bir olacaktır. Yani cevabımız C şıkkı. Ve geldik bu dersimizin son sorusuna. Pozitif terimli A N geometrik dizisinin bazı terimleriyle ilgili olarak bize şöyle bilgiler verilmiş. Bu dizinin ilk dokuz teriminin çarpımı kaçtır? Yani bana neyi soruyor arkadaşlar? A bir çarpı A iki çarpı A üç nokta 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 A yedi çarpı A sekiz çarpı A dokuzu soruyor. Şimdi arkadaşlar aritmetik dizide terimlerin toplamını, geometrik dizide de terimlerin çarpımını görürsem aklıma ilk gelmesi gereken şey şu olmalı. İndisler toplamıyla acaba sonuca ulaşabiliyor muyum? Eğer buradan bir çıkış bulamazsam o zaman genel terim üzerinden hareket edeceğim. Formülümüz üzerinden yani. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar A bir A dokuz indisler toplamı on yapıyor. A iki A sekiz indisler toplamı on yapıyor. Acaba bana verilenlerde indisler toplamı on yapan bir eşitlik tanımlanmış mı? Bakın A üç A yedi indisler toplamı on mu yapıyor? Ha, o zaman arkadaşlar şu altını çizdiklerim ikişer ikişer çarpıldığı zaman buna eşit olacaktır. Yani burada A bir ve A dokuz bana bir tane n verecek. A iki A sekiz bana n verecek. A üç A yedi bana bir tane n verecek. Çünkü hepsi A üç çarpı A yediye eşit. İndisler toplamı eşit olduğu için. Başka ne var? Şunları da yazalım arkadaşlar. A dört A altı var değil mi? Bunlar da n verecek. Ortada bir tek A beş kalacak. Şimdi hem A beşe ulaşmam lazım hem de bu n nedir? Bunu bulmam lazım. Çünkü şıklar dikkat ederseniz hep sayısal. Yukarı gidiyorum arkadaşlar. Bir de elimde ikinci bir eşitlik var. Bakın dikkat ederseniz A dört ve A altının indisleri toplamı on mu? O zaman arkadaşlar bunlar da n değil midir? A üç çarpı A yedi eşitler. Bu durumda ben burayı şöyle yazabilirim. A dört ve A altıyı atıyorum. N çarpı A beş eşittir iki n oldu. N'ler gitti ve A beşi iki olarak bulmuş olduk. Bu birincisi. İkincisi şimdi n'i tespit edeceğiz. Birinci eşitliğe gidiyorum arkadaşlar. A üç çarpı A yedi eşit midir A beş çarpı A beşe? Evet bakın indisler toplamı on, indisler toplamı on. A beş iki olduğuna göre burada A beşler yerine iki yazın. O zaman A üç çarpı A yedi iki çarpı ikiden dört oldu. E peki A üç çarpı A yedi bana ne vermişti? N vermişti. Demek ki N kaçmış? dörtmüş. O zaman arkadaşlar şimdi A beş yerine burada ne gelecek? iki bulmuştuk. iki gelecek. N'lerin yerine de kaç yazacağım? dört yazacağım. dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört çarpı iki. dört tane dördün çarpımı dört üzeri dörttür. Çarpı iki. dördü iki üzeri iki şeklinde düşünürsek bir de kuvvette dört var. iki üzeri sekiz çarpı iki oldu. Yani iki üzeri dokuz oldu. iki üzeri dokuz da beş yüz on ikidir arkadaşlar. Yani cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, böylelikle geometrik diziyi de tanımış olduk ve bununla alakalı çok güzel sorular çözdük arkadaşlar. Tabi geometrik dizi bitmedi. Aynı aritmetik gibi ikinci bölümü de mevcut ve ikinci bölümde de dersin başında dediğim gibi geometrik dizinin ilk n terim toplamını göreceğiz. Orada da yine aritmetik diziyle bağlantılar kurarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersimizle alakalı aklınıza takılan herhangi bir soru işareti varsa yorumlarda sorabilirsiniz ve beğenmeyi, abone olmayı kanalımıza unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.